Şimdi telefonumuz var, öyle mi? Telefondan sonra ikinci şifreyi paylaşalım hediyelerimiz için. Önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim selamun aleyküm, hayırlı yayınlar efendim.
Aleykümselam, teşekkürler. Buyurun efendim.
Efendim ben hocama bir soru soracağım ama ben şimdi kendim İzmir'de oturuyorum. Benim oğlum İstanbul'da oturuyordu. Benim oğlum on üç yaşından belli de hiç namazını bir gün dahi terk eden bir çocuğum değildi.
Evet.
Benim oğlum kalp krizinden İstanbul'da e, vefat etti. Yani ben bir buçuk iki sene içerisinde iki tane evladımı gönderdim. Bir kanserli kızım vardı. Onu e, vefat etti, gönderdim. Arkasından dokuz ay sonra oğlumu gönderdim. Şimdi benim oğlum orada mezarlıkta orada kaldı. İstanbul'a defnettik. Çocuklarım orada oturuyordu. Çocuklarım şimdi göçtüler, memlekete geçtiler. Çorum'a göçtüler. Şimdi mezarımız bizim orada kaldı. Ben mezarı buraya İzmir'e taşımak istiyorum. Hanımım e, işte her gün işte ben mesela orada bıraktın diye bana söylüyor. Ben de buraya taşımak istiyorum. Bu kez de bana karşı geliyor. Taşımamızda bir mahsur var mı? Bir. İkinciye geldim. Bir de hanım e, e, yani öldüğünde çocuğumun e, eğilmiş, öpmüş yani şeyinde e, tabutta ve gözyaşı düşmüş üstüne. Bunun bir şeyi var mı? Benim oğlum gerçekten tam İslamiyet yaşayan bir çocuğumdu. Yani ben zaman zaman e, terk ediyordum belki ama o çocuğum asla e, namazını terk etmezdi. Asla ve asla harama karşıydı. Yani promosyona bile karşı gelen bir çocuğumdu.
on üç yaşında mı vefat etti?
Benim hayır efendim, otuz beş yaşında kızımı gönderdim. kırk beş yaşında da oğlumu gönderdim.
Ha, yanlış not aldık.
Oğlumun üç tane de çocuğu var efendim.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Mevla cennetinde buluştursun. Evlat acısı yaşadınız.
Amin.
Şimdi siz İzmir'desiniz. Ee, İstanbul'da.
Evet efendim, ben İzmir'de oturuyorum. Çocuklarım köye göçtüler. İzmir'den Çorum'a göçtüler. Mezar İstanbul'da yalnız kaldı. Ben İzmir'e taşımak istiyorum. Şimdi de hanımım kabul
Ee, Teşekkür ediyoruz.
E, bu
Tekrar başınız sağ olsun.
beyefendiye, değerli eşine sabır tavsiye ediyorum.
Sabırlar diliyoruz.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Böyle demeleri gerekiyor. Ne demek bu? Ya Rabbi, bizim sahibimiz sensin. Bizde senin hükmün geçer. Veren sensin, alan sensin. Senin hükmüne razıyım ya Rabbi. Nasıl eninde sonunda huzurunda toplanacağız ya Rabbi. Böyle deyince Rabbimiz meleklerine cennete gidin, şeffaf bir saray yapın. Adına da Beytül Hamd deyin. Hamd sarayı. Çünkü kulum hükmüme razı oldu. Ee, şimdi merhum kardeşlerimizi, bakın hanımefendi ile beyefendi arasında da ihtilaf var. Mezarı İstanbul'dan alalım, şuraya getirelim. Buraya, yok, sakın ol, sakın ola.
Sakın ola mezarını açma yetkisine sahip değiliz. Allah'a teslim ettik, onu rahatsız etme yetkisine sahip değiliz. Ama inşallah buluşma yerimiz cennettir. Cennette buluşacağız. Yoksa şimdi onu rahatsız etmiş oluruz, günah işlemiş oluruz. Doğru bir davranış değildir. Mezarı uzaktadır, gidemiyoruz, gelemiyoruz bilmem filan gibi gerekçelerle mezarı açıp nakletmek caiz değildir. Günah işlemiş oluruz. Onları rahatsız etmeye hakkımız yoktur.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir video sorumuz var. Görelim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı yayınlarınız olsun inşallah.
Aleykümselam.
Ee, benim size iki sorum olacaktı. Birincisi, bir yaşında bir çocuğum var. Ee, daha hiç banyoya falan sokmadım. Ee, bir şey olur diye çöpün yanından falan da geçmiyorum. Ee, bununla ilgili bir şey var mıdır? Artık banyoya falan girdirebilir miyim? Onu öğrenmek istiyorum. İkincisi, ben çalışıyorum. Ee, eşim de çalışıyor. Ama e, birikim yapabilmek için, eşim çok müsrif olduğu için en azından kendi paramın bir kısmını eşime söylemeyip e, birikim yapıyorum. Bunda herhangi bir şey var mıdır? Bunun günahı falan var mıdır hocam? Bunu öğrenmek istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Evet.
Efendim bir kere çocuğu ne yapıyorum dedi Muhsin Bey.
Hocam banyoya sokmuyor.
Banyoya sokmuyor.
Evet.
Niçin?
Ee, herhalde şey denir ya işte bir yaşını doldurmadan ondan sonra dikkat edilsin.
Yok efendim, bütün, bütün bunlar yanlış. Bunlar bunlar hurafe inançlardır, düşüncelerdir. Yani
Çöpün yanından geçirmiyorum, banyoya sokmuyorum, işte mutfağa sokmuyorum.
yok ya, yanlış efendim. Bütün bunlar yanlış.
Bir daha izleyelim mi? Öyle dedi sanki, onları anlattı da. Bu inanışlar doğru mu değil mi?
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı yayınlarınız olsun inşallah. Ee, benim size iki sorum olacaktı. Birincisi, bir yaşında bir çocuğum var. Ee, daha hiç banyoya falan sokmadım.
Ya ya.
Ee, bir şey olur diye çöpün yanından falan da geçmiyorum. Ee, bununla ilgili bir şey var mıdır? Artık banyoya falan girdirebilir miyim? Onu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Yani bu işi doktorlarımıza sorsak, doktorlarımız da gülerler herhalde yahu. Yahu bu, bu yıkanmaya ne kadar, yani yaşlının da, bir yaşındaki bebeğin de buna son derece ihtiyacı var.
Hocam muhtemelen şöyledir bu. Yıkıyordur da banyoda yıkamıyordur. Ya ben öyle anladım. Yani tamam çocuk yıkanıyor ama banyoya sokmuyor. İşte banyoda cinler olabilir diye, cinler musallat olabilir diye banyoya sokmuyor.
<laughs> Aman ya Rabbi ya. Yanlış ya aman.
İşte nedir? Cinler nerede olur? Cin pis yerlerde olur. İşte çöpün yanından çocuğu geçirmeyelim, cin musallat olmasın diye. Herhalde bu düşüncelerle sordu bunu. Yoksa yıkıyordur mutlaka ama banyoda yıkamıyor.
Ya Rabbimiz ne buyuruyor? Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. İnsanları ve cinleri bana kulluk etmeleri için yarattım. Yani bu cinler, e, biz insanlar nasıl imanla, ibadetle mükellefiz, onlar da mükellef. Yani illa bize, insanlara zarar vermek mi? Onların işi gücü yok da hep biz, biz insanlara zarar vermekle mi mükelleftir onlar ya? Yani demek ki banyoya girdirmeyelim, aman banyoda cinler olur. Çok yanlış bunlar, yanlış. Bunlardan da vazgeçelim. Bebeği banyoya da girdiririz. Bak çöp, çöpün yanından da geçirmeyelim, bilmem filan.
Evet, evet. Evet.
Bunlar hep hurafe düşüncelerdir.
Evet.
Evet efendim.
Dinen doğru değil bu düşünceler.
Doğru, doğru efendim.
Bu hocam hastalık olur bu sonra. Hastalık bu tür düşünceleri insan seslendire seslendire.
Yani dinden olmayan şeyler dinin yerine geçiyor bakın.
Evet. Evet, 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 evet.
Dinden olmayan bu şeyler sanki dinin hükmü gibi. Aman ya Rabbi, bakın biraz önce vatandaşlarımıza tam temel temel esas soruluyor. Yani imanın şartı nedir deniliyor.
İmanın şartları.
E, yarıdan fazlası İslam'ın şartlarını verdi. E, o imanın şartlarını söyleyenler de zannederim hakkıyla onu biliyor değil ama şükür ki dilleriyle söyleyebildiler yani.
Evet.
Evet efendim.
Peki hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.